Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Eylül ayına, tabi Eylül'ün bugün 9'u arkadaşlar. 9 Eylül. Şimdi bundan sonra ne yaparız arkadaşlar? Şimdi Eylül ayında yapmamız gereken en büyük şey ikinci yarısından sonra bordo bulamacını atmamız lazım arkadaşlar bir kere. Bakır da atabilirsiniz, bordo bulamacı da atabilirsiniz. Çünkü havalar da çok mantara yönelik gidiyor arkadaşlar. Onun için yani ikinci dönem atarsak, yani Eylül'ün 20'sinden 30 arasında atarsak kurtarırız arkadaşlar. Onun için şimdi siz bu uygulamayı yaparken tabi gene serin zamanda yapın. Sıcakta yapmayın. Akşamda yağmurlardan önce yapsaydık iyiydi ama Akhisar'a yağmur yağdı bir kere. Yağmurdan önce, çünkü mantar yağmurundan nemi çok sever. Bir de ılıman havayı sever. Onun için hemen bu uygulamaları yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi Eylül ayı geldi. Bordo bulamacımızı atarız. Veya bakırımızı atarız. Bakırımızı attıktan sonra artık bunlar olgunlaşmaya da başladı zeytinler yani. Yavaş yavaş siyahlaşmaya da tepelerde siyahlaşmaya başladı artık zeytinler. Şimdi Ekim ayı geldiği zaman zaten uslular, domatlar toplanmaya başlayacak. Trilyalar belki biraz daha bekleyebilir, Kasım'ı bulabilir. Ama ötekileri artık şu anda gübre uygulamasını kaldıralım arkadaşlar. Şimdi varsa suyunuz, suyu verelim. Buruşma varsa. Şimdi bir de zeytinlerimizde mesela sap kurdu olabilir. Onun için dökülmeler varsa sap kurdu ilaçlamalıyla ilaçlama yapınız. Bizim komşularda bazıları diyor ki şikayet ediyorlar. Bizde diyorlar çok dökülme var. Ama bizim şu anda pek dökülme durumumuz yok. Yani bilmiyorum artık ilaçlamalardan mıdır, bakımdan mıdır, nedir? Evet, bak görüyorsunuz zeytinlerde diplerinde hani öyle dökülme fazla yok bizde. Vardır, bir iki tane olabilir ama devamlı yok. Yani çok bizde böyle zarar verecek şekilde yok arkadaşlar. Onun için bunlara dikkat edelim. Şimdi başka ne yapabiliriz? Eylül ayında başka şu anda hiç yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Suyumuza dikkat edeceğiz. İlaçlarımız gelirse hemen sap kurdu ilaçlarını atalım.
Filiz tırtıllarını daha önce demiştim size. Eğer büyüme varsa, sulama şeyse bir kontrol edin. Filiz tırtılları, bizde filiz tırtılı yok. Ben daha önce filiz tırtılını attım ilacımı. Onun için onda yok arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Diplerinde dip filizleri varsa dip filizlerini alacağız arkadaşlar. Artık toğra hazırlıyoruz zeytinleri toplama için her türlü hazırlığımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdilik size söyleyeceklerim. Yani şunu da ilave edeyim size arkadaşlar, dip palatırlarını bırakmazsak ileride hem toplarken rahat olur hem de zeytinlere giden kuvvetleri onlar kendilerine çekmez arkadaşlar. Evet, zeytin tanelerimizi görüyor. Ben size şimdi göstereyim arkadaşlar. Taneleri görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Evet, tepedekileri fazla göremeyiz ama yani buralardakiler güzel arkadaşlar. Bak, bazı zeytinler artık şeye döndü arkadaşlar. Bak, renklenmeye yüz tuttu artık bunlar. Susuz bırakmayalım arkadaşlar. Susuz bırakmazsak zeytinlerimizi, evet, şu anda zeytinlerimiz çok güzel. Bakım da güzel. Evet. Sık olmalarına rağmen gene de güzel arkadaşlar. Eğer arkadaşlar sizin de bilgileriniz varsa daha iyi, daha güzel, onları da bana yorumda bildirin ki biz de sizden yararlanalım arkadaşlar. Sizin bilgilerinize de ihtiyacımız var arkadaşlar. Herkes her şeyi bilemez. Eksikleri olabilir. Eksiklerini sizler de tamamlayalım arkadaşlar. Tahlil muhakkak yaptırmanız lazım arkadaşlar. Tahlilde ne gerekiyorsa onu yapalım arkadaşlar. Birbirimizin kulak duymalarından değil. Yani tahlilimiz ne istiyorsa onu yapalım. Bilinçli tarım yapalım arkadaşlar. Çünkü neden? Arkadaşlar Hasan attı. Çok güzel olmuş, ben de atayım. Ben mi? Ya senin toprağınla onu her bünye birbirine benziyor mu arkadaşlar? Birisi saçlarını yıkasın, çıksın sokağa, hiçbir şey olmaz. Ama ötekisi başını açsın, ısladığı halde hemen hasta olur. Niye? Bünyeler farklıdır arkadaşlar. Topraklar da farklıdır. Mahsuller de farklıdır. Onun için tahlil muhakkak şart arkadaşlar. Yani şimdi birisine iğne vurulurken ötekine de iğne vurmak değil. Tahlilini yaparsın, ne iğnesi gerekiyorsa ona vurursun. Yoksa öyle önüne gelen iğne vurulmaz arkadaşlar. Onun için size tavsiyem, toprak tahlillerinizi yaptırın, yaprak tahlillerinizi yaptırın. Bundan sonra zaten uygulamalar bol bol olacak arkadaşlar. Şimdilik size iyi günler dileyim arkadaşlar. Hoşça kalın. En iyi günler sizin olsun. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.